Hızlı bir başlangıca giriş. Videoya giriyoruz. Hemen bakalım kim kimle var. bir M S, mükemmel bir internet. Olmazsa olmaz bir gamer için. Ee, yüz level Dari korkutur. Allah'ın lütfu, Allah'ın belası gibi. Ancak bir iyi haberimiz var. İlk defa bizim takımda iyi biri var. Caitlyn. Ama muhtemelen o da Zırten'le oynayacak. Çünkü neden? Ben oynuyorum takımda. Zırten ve Kate var. Karşısında Dari var. Muhtemelen böyle muhtemelen, muhtemelen diyorum çünkü Vayne de gelebilir yanıma. Caitlyn de gelebilir. Lütfen Caitlyn gelsin. Ben Cait'i ilah yapayım. Ama Cait'i veya Vayne'i ilah yapsam bile Heka ve Zeri denen iki tane manyak sosyopolojik gerizekalı var. Ee, Shen Sup eğlenceli oluyor. Gerçekten güçlü bir support. Ama yanında Cait gelse parçalarına ayırabileceğim bir support. Ee, çünkü bildiğiniz üzere W oto ataklara geldi. Vayne'in de tek W'su olduğu için. Ama E'si de uzaklaştırabilir, W'sunu içinden çıkartabilir. Bugünlük kamera açısını değiştirmek istiyorum. Ama ayar olarak ne yapsam? Konseptindeyim. Evet, böyle tutsam çok geri zekalıcı görünüyor. O yüzden tam olarak aşağı dayayacağım. Çok da güzel bir kamera açısı olduğunu düşünüyorum yeni açımın. Evet, bakalım neler olacak. Ee, jungle'a basacaklar. Caitlyn mid'e geldi. Evet, bot'a geldi. Çok güzel. Ben şimdi Domination ise Domination. Şunu şöyle bir güzel çekeriz. Hop patates. Z yapma yavrum. Ee, Z. Z sıçran varsa at artık. Z iki sıçrayı şey için attı. Bu bir Kate bait'ti. Biz ilerlemedik ama Z ilerleyesi geldi. Ama eğlenceliydi. Ee, tutuşturu bile olmayan Shen'e nasıl kaldı? Okey. Let's fucking get it. dört asist alındı. Dari'de yok. İnşallah Dari fitlenmez. Caitlyn'le bir çözüm yolu bulurum ben. Ee, Caitlyn'i kastırmanın bir yolunu buluruz. Sorun değil. Ama bu artık biraz daha canlı gelecek. Sıkıntı bir oyun olacak. Tamam, farm almayı biliyor. üçte üç attı. Güzel.
Güm tam kafadan.
Item bile almamış. Çünkü base atmamış. Gerek duymamış base'e. İkinci ürün. Şöyle bir tane hook atamadım. Başaramadık. Yanında iyi geldi ya.
Keşke vursaymışım amına koyayım ya. Niye böyle saçmaladım ben bugün şu an bilmiyorum. Şöyle bir tane de yukarı hemen alalım. Hemen şöyle yapalım. Z V S Z'yi kaybettik. Ee, Kate'den şu akıl dolu bir kapan geldi. Gördüğünüz gibi kulenin arkasına attı. Çok güzel bir totemdir. Ee, daha doğrusu benim çok hoşlandığım bir tane atılış şeklidir. Ee, karşısı görmesinin maksimum zorlukta oldu ki zaten Z'de yedi o hiti. Caitlyn doğru oynuyor. Yakın duralım Kate'e. Shen'i yesin yemesin. Ben atayım. Zeri'yi tutmak istiyorum ama tutamıyorum bir türlü. Bir dahakine hedefim kesinlikle Zeri olmayacak. Shen'i tutup kestireceğim bunu.
Daha fazla güç lazım. Yükleme tamam.
Hemen şuna bir tane şey. Q ile şunu tuttum. Çok güzel Zeri. Yeri öldürdük. Bunu da aldık. Bara bara bara. Sana da V P. Çok güzel gördüm. Son saniyede Zeri hiç beklemediği anda bir çekiliş. Ve bu bize koridoru verir abi. Bu kadar basit. Koridor bizimdir. Hani gank'e geldi. Çok güzel açıdan geldi. Totemim yoktu ora. Atamadım. Ama ona rağmen geri çekildik. Kate'i tekleyip yüksek saç çıkarmasın diye direkt Heka'ya bitkinlik. T F'yi anlatıyorum bu arada. Ardından patates ettik. Ve benim kameram netliğimi bir ışığımı açayım. Evet, hemen ışığımızı açalım. Evet. Yakalayamadım. Sana direkt döneceğini düşünmedim. Yani, yani. Çünkü gerçekten tahmin edemediğim bir şifaydı. Farmdan geri kalmasın.
Yok sana izin fizin farmda X P falan almayacağım. Kanka biraz geride oyna diyeceğim ama totem atmak istiyorum ben. Kate bir, bir, bir geriye çıksan azıcık. Çok tehlikeli olmaya başladı. Çok tehlikeli olmaya başladı. Hatta Allah siz geri. Sıçram yok. Sıçra W atamam. O yüzden biraz geride oynamak istiyorum. E, Hecarim'ın da yakın olduğunu biliyoruz. Dari yukarıda iki kill aldı. iki vs bir geçti galiba. Aynen tam olarak onu yapmış. Üzdü.
Tuzağa dikkat.
Ama Cait'imizin de iki kill'i var. Patak diye vurdu. Ben direkt şöyle yapayım. Eline sağlık Caitlyn. Güzel takip etti ama Shen güzel. Onu da Shen de güzel gördü. Bence problem yok. Çok güzeldi. Evet. Şimdilik durum fena değil.
Bir yere mi gidiyoruz?
O kapağı yakalarınıza çekerim. Çok güzel. Biraz uzakta mı kalsam diye düşünmüyor değilim aslında. Vur bir tane daha Kate. Ben bekleyeceğim. En sonunda alacağım onu. Gelmeyeceğim dedin. Yani o farmı açacağız diyorsun. Güzel. İyi. Bana hava hoş. Bitkinliğim geldi. Kronometrem var. Koridoru çok tatlı geçiriyoruz Cait'imiz. Minyon'da da zartlı da her şeyde de çok önde. Bir tek şunu değiştirmek istiyorum. üç yüz doksan dört yüz bir tane gelir birazdan. Kırmızı totemimi yemezsen iyi olur. Çünkü o da muhtemelen bu çalıya kırmızı totem attı. Bizim beş yükümüz duruyor. Bir tanesini kaybedeceğiz. Yük dediğim barikat yükü. Ee, Vayne Dari şeyinde Dari'ye iki level fark koymuş. Ve o da muhtemelen ona ulti atıp kesecek, yok. beş yük yapamadı. Oto atak beş yük atamadı. Ben biraz erken oyunculuk, hop gel buraya.
Beyaz vurmuyor. Evet. Vayne'le Dari arasında büyük bir medeniyet. Ben buna girerim abi dümdüz. Ah, tahmin ettiğim yere doğacamadı. Dedim sağa kaçar değil mi? Dümdüz kaçası geldi adamın. Ee, şununla şunu yer değiştirip şunu da şöyle atıp şöyle bir de çekelim hemen şuna. Böylece adam yük yok etmiş olursun. Aslında Shen çok doğru bir hareket attı orada. Hani yapması gereken gerçekten buydu. Ama Zeri bunu takip edemiyor. Ben şuna hemen bir asist için böyle bir fener atacağım. V P. Hani gerçekten çok güzel. Yükümüzü aldık. Şimdi bir tane peksimet basmak istiyorum çünkü ilerleyeceğiz muhtemelen. bir veya iki V'de alacağız. <sighs> Yoksa Shen geldi. İnşallah base'imizi bozmaya çalışır. Ee, karşıladıkları sıkıntı. Onu da inşallah bir şekilde şükür yapıp halledeceğiz. İki tane pot artı şey. Biraz ilerleyelim. Caitlyn'i bekleyeceğim. Olur. Kate de durumu konsantre kabul ediyor. Bakıyor, anlamış da değilim. Ha, az siktir. Alamet isteyen bir Vayne'imiz var. Kanka sıfır birsin kanka. E, Warwick'in de o akılla sahip olduğunu düşünmüyorum kanka. İnşallah Prendir de aklını başına getirtir. Aldırırsınız onu. Ben bir wave'in şu an Caitlyn'e girerler diye korkuyorum. Ben totem temizliyorum. Şuna sen git başımızdan. Oo, iyi çaktı. Warwick'e free kill. Isır. Tamam. Şuna ah te, geç kaldım.
Kate çok güzel oynuyor şu anda. Kastırdığıma değdi. Hani Kate de çok güzel oynuyor. Ben de çok güzel oynuyorum. Yani orta şekerlerimizi oynuyoruz. Bir tek Zed biraz sıkıntıda. İlk kuleyi aldık. Ay, keşke onu ben almasaydım. Bir tane totem yan tarafa. üç yer bu totemle arkadan gelse bile hallederiz. Ee, Dari versus <laughs> ne yaşanıyor amına koyayım orada. Keşke. Zed geldi kesti. Harikasın sen Zed. Ne diyeyim artık. Biz buraya otoban etersen sen git sıfır iki Zed. Yani <laughs> ya ben de merak ediyorum. Hedefte göstermek de istemiyorum. Çünkü Zed'le uğraşmak istemiyorum ya. Aa, bizim Zed'den de bize bir gank denemesi. Kanka oranın totemli olduğuna garanti. Niye bana bir bitkinlik geldi buradan? Teşekkür ederim. Seninle görüşürüz diyoruz. Zed inşallah alırsın onu. Zed alamaz. Caitlyn alacak. Aa, siktir alamadık. Şöyle yapalım. Şöyle bir kalkan. Şöyle bir fener. Çok tatlı ya. Hani çok güzel. Bir tek deri sıkıntı. Onu da ilerleyen zamanda hallederiz. Şu an biz burada dört kişi aldık. Yani mükemmel oyunculuk oldu. Şimdi ya. H K'ya bitkinlik yetişmedi ya.
Şunu şöyle yapalım. Hemen bir de şöyle verelim. Bir tane de daha totem alıp sonra base hemen gidelim. Caitlyn mid'e gitti. Biz de mid'e gidelim. Caitlyn'e ayak uydurabilmek için şey aldım. Ee, bu bayağı hasar yiyecek. Bayağı hasar yiyecek. Warwick ultim varsa at, yoksa H K'da mı yoksa? Aa, H K'da tek atmaya diyecek.
Kaçamaz.
Dari, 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 dari. Çok güzelsin sen Kate. Teşekkür ederim.
Tükenişin son sesini alacağım gün hiç boşuna
Vayne ne yapıyorsun sen burada? üç sıfır. Evet harika Caitlyn. Ee, sıkıntı büyük. Dari'ye ne yaptı? Dari otoban ediyor şu an.
kana kana içeceğim.
Ya, haklı. Çünkü biz de botu aynısını yaptık. O isyanda haklı amına koyayım. Zed ne yapıyorsun yavrum sen ya? Üf, Dari gel buraya ya.
Karanlık kimseye acımaz. Kalkmaya tenezzül etmiyorum diye seni görmediğimi zannetme.
Ha Dari. Okyanus değil mi? Biz bottaki hakimiyetimize rağmen sen bu kadar kötü ejder aldıysan biz sana yardım etmesek de olur. Şu an Kate biz ben ve Kate doğru olan yapıyoruz. Dari de buna karşı ona bir cevap vermek zorundaydı. Ki doğru cevap verdi. Yüksek alanın farkını görün. Normalde bir koridor önde olsaydı ne yapardı? Kendi koridorunu domine ederdi değil mi? Biz şu an Cait'le üstünüz ve botu domine ettik. Karşılığında ne yaptık? Şu anda yan koridorları domine etmeye çalışıyoruz. Şimdi ben ne yaptım? Zeri'yi kestirdim değil mi? Zeri daha fazla kasamadı çünkü bizim karşımıza gönderiyorlar Zeri'yi. Yani bir şey yapsın diye. Ama yapamayacak şu anda. O, o gücü çoktan biz o adamın elinden aldık.
Dipsiz bir kuyu. Bir gün bu açlık
Şampiyonluk galiba bu, bilmiyorum. Veya kostümün özelliği.
Hemen Caitlyn'e şunu yapacağım. Ardına acaba ne alsam? Hız mı alsam Caitlyn'e yetişmek için? Ee, şunu da istiyorum.
Sonsuz gelişinin ayak seslerini duyuyor musun?
Alın abi alameti. Ben şu Cait'e hemen bir gideyim. Caitlyn ne kadar yüzde otuza yakın bir can vurdu şu an Dari'ye. Yani dedi ki hasarını bir kontrol etti. Hayaleti vardı, Dari koşar üstüne alır onu. Ben buradayım Dari. Bence yapma.
Bu dünyayı karanlığa gömeceğiz.
Kontrollerimize dedi çıktık. Sen gel şöyle. Bu kadar basit. Kaçacağın yere atarım abicim. Bu kadar basit.
Karanlığa
Ee, Caitlyn gerçekten ne yapıldığı bilinmeyen bir arkadaşımız. Ben sadece hook'u çektim son anda. Neyse alalım kuleleri. Caitlyn başka yere gitmek istiyorsa devam edelim. Zed muhtemelen ölecek şimdi. Hayaletli veya da ölü alanlı şey tarafından.
en şakanı öğrenecekler.
Çünkü kaçamazsın ondan. Sen şu anda o seviyede değilsin. Ee, sıçra alındı. Kanka sizin ruhunuzu biliyorum be. Vayne koridoru itmek istiyor. İt kanka ama solon varken, boş solo farmın varken buraya gelmen ayrı bir gerizekalılık bence. Yani gerçekten başka bir salaklık olabilir en fazla. Alameti almışsın. Çok güzel. Harika. Amına koyayım, tek attı kız.
Gökyüzünü
Ben bunu hemen bir tane şey siktir et ya. Şunu al direkt. Adamı. Kate için bir ordu alayım. Çünkü Kate şu an tek umudumuz. Adam ultiyle ultiyle vura vura öldürecek. Belli. Bu build en güzel kısmı bu. Ama çok zaman işe yaramıyor. Orta oyun ve erken oyun çok güzel geçiyorsun ama geç oyunda patates oluyorsun. Geç oyunda acaba kime güveniyor? Kaç saniyesi kalmış bunun?
sonsuz karanlıkta kaybolup gidenlere imreniyorum.
Bir yük. Nashor. Okey. Gel buraya. Gerizekalı. Başlayın siz. Ben burada totemleyip geleceğim.
Sayısız yıldızın sayılı günü kaldı.
Tamam, iki yerde totemli. Heka'da of mavi de çok temiz win. Heika ormanla çok opsiyonel oynuyor ama bunu hiç düşünmüyordu. Yani beklediği bir şey değildi. Warwick ne yapıyorsun yavrum? Sen o Zed seni sekler.
Er ya da geç her şey karanlığa teslim olur.
Şöyle alayım.
Tuzağa dikkat.
Kapana geri dönseydi var ya gölge. Üf. Ne seksi atardım onda. Var bir gelse Dari. Kesinlikle Dari alacak. Yani çünkü yük olacak, kafasına bin yiyecek. Görüşsüz kalırsan patates yerler seni. Dari'ye gidek. Dari'ye güzel gidiş olur. Bu arada canı yüzde otuzun kırkını Dari'nin şeyi aldı. Caitlyn aldı.
İlahları bile korkutur.
Kate sana yetişemiyorum bak, benden hızlısın. Bu Dari kaç? dört yüz elli. Ben dört yüz otuz. Yani seksen yetişemem. Hiçbir şey yok abi. Teşekkür ederiz. Doğru tabirdi. Bana vurun, bana vurun. Kim katledildi amına koyayım?
Yıkımdan kaçamaz.
Alın abi, ejderi alın. Bak adamların en güçlü oyuncusunu aldık. Hekas'ını aldık. Hala ejder kaybediyorsak bu bizim suçumuz değildir. Bunun bir sebebi vardır. Şu Caitlyn direkt bitkinlikle geldi. Benim item almama gerek yok. Ben niye bait atmamına koyayım? Ee, seni alacağım. Seni de alacağım ama şövalyenin da çok daha büyük bir hedef benim için.
Bu sesini alacağım.
Caitlyn vesaire orada. Bakalım şimdi şuraya bir aratmak istiyorum. Bakayım arayan olmuş mu? Bak. Evet, güzel. Uf. Devam.
Yıldızların özünü kana kana
Neyin teslimini vermek istiyorsun amına koyayım?
Tekrar dene.
Hayır, bu mantıksızlığını anlamadım. Biraz önce Cait'le en, takımın en güçlü iki adamını patates ettik.
İşte burada.
İmdat. Bu Dari koşarsa beni alır. Zed'cim ne yapıyorsun?
Zed'cim geri çekil yavrum. Zed'den hiç görmeyi sevmediğim bir build var. O build hiçbir boka yaramıyor neredeyse. Ha, erken oyunda çok güçlenirsen okey. Ama geç oyunda orta oyunu hiç tutamıyorsun abi. Son full build olana kadar bir boka yaramıyor. Onda not geçmek isterim. Ya alın, almayın demiyorum ama hiçbir boka yaramaz. Kate'i bekleyeceğim ben. Bunlar ne yapıyor? üç versus bir az daha geberiyorlardı var. Da Warwick'in çok doğruydu. Eğer o adam o Q'yu döndürecek kadar hayatta kalsaydı üçünüzü birden keserdi. Şakasız. Hani ilk defa bu ne lan, A P mi lan bu? Nasıl bir build kasmış lan? Tankımsı, A P'msi bilmem neyimsi.
Bütün evren karanlık.
Ben base'e devam edeyim amına koyayım. Son item galiba ölü adam falan alacağım ya. Gerçekten ölü adamın zırhı bana yakışacaktır. Hem hareket hızı olarak. yüzde kırk fiziksel, yüzde elli de yavaşlar. Yenir. Uf! Tek attı.
Karanlık hepsini bekliyor.
Tek attı.
Sonsuz karanlık ve tükenişin ayak seslerini duyuyoruz.
Nişan alıyorum.
O ne lan Z öyle bir. Bizim Z karşı Z amına koyayım. Konseptli çalışmamız da bugün ya. Warwick versus Dari. Dari üstüne, ezici üstünlük de alır. İyi alayım bari, ne yapayım, bana salmış o kadar.
Yıldızlar gözlerimin önünde birer birer.
Keyfinden mi bitirmiyor zannediyorsun gerizekalıcım? Sanki ben Kate'in buraya geleceğini düşünüyorum T P ile falan. Hani adam o kadar çok hype verdi ki onun hakkında artık daha ne yapak. Totem opsiyonumu kaybetmek istemiyorum ya. Bir süre daha kullanacağım.
Biz karanlığın hükümdarlığını kuruyoruz.
Hani yani Dari de kötü oynamadı. Gerçekten çok güzel oynuyor. Eline sağlık Dari'nin ama Kate'i korumak için her şeyini veren bir Thresh var. Şu anda tek sıkıntı o.
Hani ben yerine başka bir support olsun. Amına koyardınız bunu. Ve bu arada biz Warwick'siz Baron aldık. Bunu not geçmek istedim. Vayne'e bunu asla yakıştıramıyorum abi. Bunu söylemekten de vazgeçemiyorum. Ve ben Vayne main, main yani. Üzülerek söylemek zorundayım. Kate keserle zaten bu ikisi siksem tutamaz.
Buyurmaz mısın?
Kate güzel hasar yiyor. Bunu hak ettiler. Gerçekten kötü oynamıyorlar. Harbiden bak bu konuda Dari'ye hak veririm. H K gerçekten kötü oynuyor. Gerçekten A F K'ymış. Bir sonraki son videoda görüşmek üzere. İyi günler efendim.